Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. İnşallah bu sefer de e, kazasız belasız bir oyun çıkartabiliriz. Çünkü internet çoğu yerde çekmiyor. Çekmediği zaman da da problem yaşıyorum. Yani inşallah güzel bir oyun çıkartırız, güzel bir oyun çıkartırız diye düşünüyorum. Güzel bir oyun çıkartırız diye düşünüyorum. Ben Mesut Can, herkese hayırlı günler diyorum. İnşallah güzel bir oyun çıkartmayı diliyorum tekrardan. Arkadaşlar diliyorum tekrardan. Arkadaşlar buraya yeni başladım. Buraya yeni başladım.